Pişman olmayacaksın, inan.
Ateş, çekip gider misin lütfen? Bak Ömer'e bakıyorum lütfen. Hadi.
Ömer'i mi arıyorsun?
Hı hı.
Ya Ayşen, dünden beri sana anlatmaya çalışıyorum ama dinlemiyorsun bile beni. Bak bu adamın işi iş değil, bir şeyler karıştırıyor diyorum sana. Bu mekandan biriyle fena halde iş bitiriyor. Haberin olsun. Öyle gizli gizli telefonlaşmalar, mesajlaşmalar falan.
Ne diyorsun sen ya? Hem Ateş, sen bana diyeceğine karına baksana. Pardon sevgiline, artık her ne haltınsa. Bak bak arkada birileriyle fingir diyor. Bir baksana.
Tamam. Peki. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun Ayşen. Oldu mu? Gidiyorum.
Ateş! Ateş! Gel böyle gel.
Ne var? Ya ne oluyor ya?
Dans et. Dans et Ateş.
Yasemin bir dur tamam ya. Hı, oldu mu?
Biraz daha.
Evet arkadaşlar, müziği kapatalım. Sevgilimle doğum günü dans etmek istiyorum. Gelir misin?
İyi hadi benden bu kadar.
Hop, nereye gidiyorsun? Hadi birazcık daha dayan.
İçimde garip bir his var.
Bakalım ne kadar romantiksin.
Yüreğimde olur olmaz duygular.
Ah.
Farz
Anne bu kadar.
Ben öğretirim sana.
Anne.
oyun bu. Oynayalım bu oyunu. Tahmin edemedim sonunu. Adını artık sen koy.
Ayşen, İlk dansımız özel olsun değil mi?
İlk selam mı yoksa son veda mı? Başı belli sonu değil. Sanki bir telaşla başladık bu
Sakin ol. Bak burnundan al, ağzından ver. Tamam mı? Hadi sakin ol.
Ağzından da burnundan da getireceğim o kanı ama neyse.
Tamam, az kaldı.
yoksa son veda mı? Başı belli sonu değil. Sanki bir telaşla koyulduk bir yola, anlatılır gibi değil. Bulamadım cevabını, duyamadım. Kulaklarımda Var, yüreğimde serptin tomurcuklar. Sonuna kadar kuralsızca gitmek, her şeyi göz ardı etmek, selam mı son veda mıdır, nedir bunu bilmem gerek. İçimde garip bir hissi var, yüreğimde olur olmaz duygular. Farz edelim küçücük bir oyun bu, oynayalım bu oyunu. Tahmin edemedim sonunu. Adını artık sen koy. İlk selam mı yoksa son veda mı? Başı belli sonu değil. Sanki bir telaşla koyulduk bir yola, anlatılır gibi değil. İlk selam mı yoksa son veda mı? Başı belli sonu değil. Sanki bir telaşla koyulduk bir yola, anlatılır gibi değil. Bulamadım cevabını, duyamadım. Kulaklarımda sesin var, yüreğimde serptin tomurcuklar. Sonuna kadar kuralsızca gitmek, her şeyi göz ardı etmek, selam mı son veda mıdır, nedir bunu bilmem gerek. İçimde garip bir hissi var, yüreğimde olur olmaz duygular. Farz edelim küçücük bir oyun bu, oynayalım bu oyunu. Tahmin edemedim sonunu. Adını artık sen koy.
Ya gerçek aşksan?